Merhaba herkese. Yağız Legolarıyla oynuyor. Anneciğim bize kule yapar mısın? Hadi bakalım Lara ablayla birlikte bize çok güzel kuleler yapıyorsun. Aa, arkada bir tane bir şey yapmış Lara ablası. Bize gösterir misin onu bloklarla? Ne yapmış orada? Sanki bir kuş var orada. Aa, çok güzel olmuş.
Evet.
Çekiç mi yaptın yoksa sen? Anneciğim. Aa, babanın çekiçleri gibi olmuş o.
Evet, biz şimdi Yağız'la beraber köprü yapacağız. O yüzden Yağız bize çekiç yapmış ki blokları böyle çakalım, köprü olsun, kocaman bir köprü olsun buraya. Değil mi Yağız?
Tamam. Hadi anneciğim oraya ne tak bakalım? Bir tane Lara ablası oraya bir parça verir misin Yağız taksın oraya?
Evet.
Ay çok güzel oluyor Yağız senin yaptığın bloklarla.
Bu arada.
Ne yapıyorsun acaba? Bize sürpriz hazırla bakalım. Ne o? Sarı parçayı mı taktın anneciğim? Ama düşebilir o, biliyor musun? Sanki biraz dengeyi kaybediyor gibi. Ay oldu mu? Çok güzel oldu. Bravo benim oğluma. Anneciğim bir de şey takar mısın oraya? Evet evet, o maviden tak, bir de büyük bir tane bir şey takmamışsın. Hadi bakalım. Hangisini takıyorsun anneciğim? Duru abla da burada Legolarla oynuyor. Lara abla da oynuyor.
Evet.
Hadi bakalım Yağız da ne yapıyor izleyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz değil mi?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz Duru ablası. Ay Yağız bu arada ne kadar güzel değişik bir şey yaptın anneciğim. Ne yaptın öyle? Bize söyler misin ne yaptığını? Kule mi, kuş mu? Ne ya anneciğim bize yaptı? Yağız'cığım. Ay çok değişik bir şey olmuş o Lara. Ne acaba? Tahmin edelim bence. Tahmin etme oyunu oynayalım. Kuş olabilir mi acaba?
Bence de kuş çünkü ayakları, yüzü, ay <laughs> yüzünü kopardı.
Ne oldu?
Yüzünü yapmış, kanatlarını yapmış. Şimdi bu kuş köprümüzün üstünden, şimdi yapacağımız köprümüzün üstünden uçar.
Tamam, uçuralım.
Bence o yüzden yaptı.
Yağız kuş mu yaptın yoksa sen? Lara abla diyor ki köprünün üstünden ben bir köprü yapacağım. Kuşu oradan uçuracağım diyor anneciğim. Lara ablanın köprüsünden uçursana kuşunu. Kuş yapmışsın. Çok güzel olmuş anneciğim. Evet çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Çok beğendik biz Yağız'ın yaptığını. Ah Lara ablası, Duru'nun yaptığını görüyor musun sen? Burada çok güzel bir kale yapıyor sanki. Yağız gel Yağız, hayır bozma anneciğim. Ne yapıyorsun Duru ablanın Kalesini çıkardın. <laughs> Arkadaşlar çıkardı ama geri taktı, merak etmeyin.
Çok
Aa,
götürüyor, kendi kalesiyle birleştirecek.
ne yapmış Lara abla? Çok güzel bir kale yapıyor Yağız. İzler misin Lara ablaya da? Ay Duru ablanın kalesini almışsın ama sen. Olmaz ki öyle. Aa,
Evet, Yağız bu iki eseri birleştirmeye karar verdi. Çünkü ikisi de çok güzel şeyler.
Lara ablası çok güzel bir şey hazırlamış Duru için ve Yağız için. Evet, bugünkü videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.